Merhaba arkadaşlar. Bugün çikolata soslu kurabiye yapacağım.
Furkan bize yemek istiyor.
Furkan her zamanki baş köşede bana yardım edecekmiş. Hadi Furkancığım malzemelerimizi sayalım. iki adet yumurtam var.
İki tane mıyım var, iki tane de mıyım atama.
Ne varmış oğlum? Yumurtama varmış. yüz elli gram margarinim var.
Şimdi kaymak var.
yüz elli gram margarinim var. Bir adet kabartma tozu, bir adet vanilyam var.
Şimdi tuz, fan fıstığı, toz fıstığı,
Şam fıstığı, toz şam fıstığı, Hindistan cevizi var.
Cevizimiz var.
<laughs> Hindistan cevizimiz var süslemek için. Çikolatamız var, bitter çikolata. Bir pakette sıvı kremamız var.
Hmm, ben bunu yiyeceğim.
Tamam, sonra yiyeceğim. Bir su bardağı pudra şekerimiz var. Yarım su bardağı buğday nişastası var. Alabildiği kadar da un kullanacağım. Şimdi yapımına başlıyoruz Furkan'la beraber. Her zamanki gibi Furkan baş köşede muzurluk yapıyor. Kabımın içerisine yüz elli gram margarinimi, iki adet yumurtamı aldım. Furkancığım hadi nişastamızı koy oğlum.
Hangisi? Bu mu?
İlk önce pudra şekerini koydu Furkan. Hadi nişastamızı da koy Furkan. Aferin oğluma. Hadi Furkan kabartma tozuyla vanilyamızı da koy oğlum. Aferin oğluma. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Bir miktar da un alacağım ama unu kontrollü koyun.
Ben ben bunu ben de bunu konuşacağım.
Bir dakika oğlum.
Dört.
Kurabiye hamurum hazır. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra alabildiği kadar un koyuyorsunuz içine.
İş kurabiye bunu yapacağım.
Unu kontrollü koyun. Şöyle yumuşak bir hamur elde edilecek. Kulak memesi yumuşaklığında. Şimdi kurabiyelerimin yapımına başlıyorum.
Ne yapacağım? Ne yapacağız? Yapamazsın sen yiyeceksin.
Böyle küçük küçük bezeler yapıyorum.
Ben ben de buna hamur, ben pasta da yapıyorum.
Tepsimin üzerine de pişirme kağıdı koydum. Şimdi üzerlerine dizeceğim. Kurabiyelerimi tepsime dizdim. Çatalla üzerlerine şekil yaptım. Şöyle şey, çatalı bastırarak şekil yaptım. Çatal şekli verdim. Şimdi önceden ısıttım. yüz seksen derecelik fırınıma süreceğim. Yaklaşık bir on dakika falan pişecek. Kurabiyelerim pişinceye kadar ben de çikolatamı, çikolatamı eritmeye başladım. Benmari usulü eritiyorum. İçine e, yarım paket sıvı krema katacağım. Kurabiyelerim pişti, hazır. Çok fazla kızarmayacak. Üstleri şöyle beyaz olacak. Şimdi aralarına çikolata sosumu süreceğim.
Çikolata sosum hazır. Çikolata sosunu iki yüz miligram sıvı kremayı küçük bir tenceremizin içerisine alıyoruz. Kaynamaya yakın içine bitter çikolatalarımı atıp bu şekilde eritiyorum. Şöyle bir kıvam alacak. Kurabiyelerin içine çikolatamı bu şekilde koydum. Şu şekilde öbür kurabiyemin üzerine kapattım. Kurabiyelerim hazır. Önce çikolata sosuna batırdım. Sonra Hindistan cevizi ve toz şam fıstığına batırıp tabağıma dizdim. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anne olmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Öp.
Söyle bakayım ne diyorsun Furkan?
Görüşmeyiz. Öpmeyin. Öpmeyin.
Furkan şu anda sandalyenin üzerine çıkmış. Huzurluk peşinde her zamanki gibi.
Ve alıştırıp bakıyorum.